Hasan Kalyoncu Üniversitesi Radyosu HKÜ Radyo'dan herkese merhaba. Ben Görsel İletişim Tasarımı 3. sınıf öğrencisi Sudenur Kili. Meslekleri Tanıtıyoruz programında bugün Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler bölümünden Profesör Doktor Cenker Korhan Demir ile beraberiz. Hoş geldiniz hocam. Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Hoş bulduk. Gayet iyi. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Teşekkür ederiz. Sizi ve bölümünüzü kısaca tanıyabilir miyiz?
Elbette ben Profesör Doktor Cenker Korhan Demir. Temel alanım uluslararası ilişkiler. İlgi duyduğum konular akademik olarak uluslararası güvenlik, terörizm, Orta Doğu bölge çalışmaları, uluslararası ilişkiler kuramları ve 4 yıldır da bu üniversitede görev yapıyorum. Bölümle ilgili siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler bölümü öğrencilerimize hem ulusal hem de uluslararası anlamda siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler konularına giren alanlarda bilgi vermeyi amaçlıyor. Bunlar temel siyaset bilimi konuları olmakla beraber bu alanı besleyen hukuk, ekonomi, idari hukuku, yönetim gibi alanlar, uluslararası ilişkiler alanında küresel politikalar, bölgesel politikalar, uluslararası ilişkiler kuramları, uluslararası hukuk, uluslararası örgütler ve çeşitli bölgelerle ilgili diplomatik ilişkiler, bölgelerle ilgili güvenlik sorunları dersimizin, evet, bölümümüzün genel olarak kapsamındaki konular. Bizim bölümümüz, yani Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler bölümü benzerlerinden bir iki özellikle ayrılıyor. Onlardan bir tanesi şu, 5 yıllık bir bölüm. Dolayısıyla bir yılı hazırlık sınıfı ve geri kalan 4 yılı da %100 İngilizce yürütülen bir bölüm. Dolayısıyla Türkiye'de benzeri bölümlerden, yani Türkçe yürütülen bölümlerden İngilizce olması sebebiyle ayrılıyor. Bir de siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler yine ülkemizde farklı farklı, yani iki bölüm olarak da okutulabiliyor. Siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler şeklinde. Biz burada hem siyaset biliminden hem de uluslararası ilişkiler konuları kapsayacak şekilde daha kompakt ve birbiriyle çok ilişkili bu alanları daha örtüştürecek şekilde bütüncül bir program veriyoruz. Dolayısıyla siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler bölümü hem ulusal isteklere hem uluslararası camianın veya öğrencilerimizin uluslararası beklentilerine karşılık verecek şekilde onların bilgi açlığını, entelektüel açlığını doyuracak bir program verme amacıyla oluşturulmuş bir program ve biz de bunun içerisinde elimizden gelen gayreti göstererek öğrencilerimizi bu amaca uygun şekilde yetiştirmeye çalışıyoruz. Siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler mezunlarımız hem ulusal hem de uluslararası Kurum ve kuruluşlarda çeşitli iş kollarında görev alabilirler. Bunlardan kamu kurumları, Türkiye'deki kamu kurumları, özel kurumlar, yerel kurumlar, uluslararası şirketler, uluslararası örgütlerde dahi öğrencilerimizin görev alması mümkündür. Hatta idari hakimlik, uluslararası ticari şirketlerde uluslararası temsilcilik gibi dallarda, gibi pozisyonlarda çalışan öğrencilerimiz de, çalışan mezunlarımız da oldu. Dolayısıyla bu alanın iş kapasitesi, yani iş bulma kapasitesi kamu sektöründen özel sektöre, ulusaldan uluslararasına uzanan geniş bir perspektifte değerlendirilebilir. Teşekkür ederim.
Sorularımızı cevaplandırdığınız için teşekkür ederiz. Meslekleri Tanıtıyoruz programımızın konuğu Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler bölümünden Profesör Doktor Cenker Korhan Demir'di. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. HKÜ Radyo'da kalın.